Hey, bugün Bad Parenting oynayacağıq. Yəni bir, iki, hətta çox YouTuber'da görmüşdüm bu oyunu. Mənə də maraqlı gəldi. Görüm hələ nə oyun imiş ki, bu qədər oyunçusu var. İndi biz də oynayacağıq. Görək necə bir şeydir. Bu mənim ikinci ya da üçüncü qorxu oyunum olacaq. İnşallah yaxşı bir şey çıxar. Çünki nə ilə qarşılaşacağım haqqında heç bir fikrim yoxdur. Nəysə başlayaq. Görək bizi necə bir şey gözləyir. Qəşəng musiqisi varmış. Xoşuma gəldi. Abi qorxdum ya. Kimdir la bu? Bir qadın anasıdır. Son. Anne eve yine geç, geç geldin. Son oğul, hə. Oğlu anasına deyir ki, hə, anne yine eve geç geldin. Okey. Hadi ama işim ile meşguldüm. Bana biraz anlayış gösterir misin? Bir dakika bir dakika. Bunların... Ama bugün benim doğum günüm. Ha, ha, tabii ki bunu biliyorum. O zaman hediyem nerede? Hediye vereyim sana. Ne var bu? <laughs> Başından çıxardı. Oh, yo yo bu belə oxunmamalı deyil. Daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu? Bay Kızıl Surat uslu çocuklar doğum günlerinde uykuya daldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış. Şaxta babazattı kardeşim bu. Gerçekten mi? Tabii. Eğer hediyeni almak istiyorsan doğruca yatağa gitmen gerek. Uşağı yatızdırmanın on bir yolundan biri. Hemen yatağa gidiyorum anne. Bu da tez inandı. Ne mal uşağıymış hemen. Biz buyuk. O da buna da la. Yine çocuğu kandırıyorsun. Ataya bak görürsen bizim hakkımızı savunur. Bu eve kaçıncı geç gelişin? Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Saçmalık. Vardiya desen şeydi. İş vakti da smeni ha. Saçmalık. Hala benim bir aptal olduğumu mu düşünüyorsun? The fuck, mən belə atam olsa var ha. Mən gecə yata bilmərəm məsələn. Hey küçük pislik odana dön. Hayır, niyə belə dedin? İndi məsələn yaxşı şeylər fikirləşirdim haqqında. Orada dikilip yetişkin muhabbetlerinin kulak misafiri olma. Düzdür, ben bundan xoşum gəldi. Tamam. O mən də deyirəm nə olub? Hər şey, hərəkət eləyə bilirəm. Hara gedirəm indi? Shiftlə qaça bilirəm. Çox qaranlıqdır bura. Mənim otağım haradır? Bura ola bilər. Nədir bu? Telefon. Aa, bura böyük ehtimal mənim otağım deyil. Nəsə qayıtdılar. Buradır mənim otağım. Aa, tamam buradır böyük ehtimal. Yatağıma gəl. Tamam yatıram. Şu hələ də hərəkət eləyə bilmirəm. Ata? Bu nədir la? Bu atası deyil bu arada. Otağımızda nəsə gəzir və biz də durub ona baxırıq. Şkafıma nə qoydu o? Ha? Ay, hərəkət eləyə bilirəm. Şkafıma nə qoydu o? Eləyə, heç nə eləyə bilmirəm şkafı. Aa, bu nədir? Yoksa bu Bay Kızıl Surat Kızıl Su... Yoksa bu Bay Kızıl Surat'tan bir hediye mi?
Yok artık. Bu nədir la? Belə oyuncaq, oyunun işıqlandırması qəşəngdir. Dol, naber, ben Ron. Bizim oyuncağımız mı danışır? Ne? Konuşabiliyor musun sen? Tabii ki. Küçük ben sihirle yaratıldım. Küçük nedir? Çünkü ben sihirle yaratıldım. Adım ve görünüşüm bile benimle aynı. Aynen öyle. Ustam beni sana özel yarattı. Ama boynum biraz gevşemiş gibi gözüküyor. Sorun değil. Ustam bazen hatalar yapar. Hatta bu diğer oyuncak bebeklerle kıyasla küçük bir kusur. Sen ustam diye normalde oyuncak bırakabilirim başa düşmədim. Artık asıl önemli olan şey senin en iyi arkadaşın olman. Kulağa harika geliyor. Benimle bir şeyler oynamak ister misin? Ustam oyuncaklarımı gardıroba sakladı. Onları bana getirir misin? Gardırop? Bu gar... Bu açılmır axı. Gardırop hala sıkışmış mı? Tekrar deneyebilir misin? Elimden geleni yaptım, açamıyorum. Başka bir şey yapmak ister misin? Acıktım. Aa, Can, sen bir oyuncak bebeksin. Yemek yiyebiliyor musun? Hayır. Yemeği yiyecek olan sensin. Ama ben de yediğin her şeyi hissedebiliyor olacağım. What the fuck? O filmlerde falan olurdu ya. Mesela adamın eynisini düzəldir. Sonra iğnə falan batırır. Adam onu özü hiss edir. Onun için bir şey mi bu? Ustam senin bütün algılarını ve duygularını bana bağladı. Bu yüzden seni kolaylıkla anlayabilirim. Sen bu ustam nədir belə? Oha, bu harika. Heç harika bir şey olduğunu şaşmıram. İndi mən bu oyuncağı sıxsam divara, indi o mən də hiss eləyəcəm. Yaxşı, biz hara gedirik? Hə, yemək yeməyə gedirik. Bizim mətbəximiz oradır. Buna da la. Buna köşədir belə. Xahiş elə mənə bir dənə jumpscare atmayın. Bu qapı özü mənim arxamdan özünə niyə kilitlənir? Yeməyi harda yeyəcəm? Aha, bu nədir bu? Nə pulkasıdır bu? Nə normal abi? Bu nədir la? Cəmsi bir dənə şey var burada. Özü nədir la bu? Qanlı manlı bir şey oxşuyur. Qızdıraq. Yemək. Yəni yeməyi biz yeyəcək, o da hiss eləyəcək. Bu nə tər şeydir la? Aha, hazır oldu deyəsən. Promoyu da əlimə aldım. Qardaşım, isti isti deyil. Bunu buna ver. Ha, deyən masaya qoymuşam. E, qoydum. Özüm harda oturacağam? Bəs bu bu burada oturur. Yəni tıklayabilirim buna. En sevdiğin yemek demek. Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin? Evet, lütfen. Tamamdır. Bu tabaktaki yemeğin asla tükenmediğini sağlayacağım. Yemeğin her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek. Bu ne kadar mükemmel bir şeydir. Sən elədin sihrini mən. Aha, indi yer işte güvəndim bunu. Buxarlanırmış kimi düz ortasında doğru azalır. Qəşəng, yes, yemek təzə var oldu. Vay, müthiş bir şey bu. Başka neler yapabiliyorsun? Hı. Hı. Kim işte onu? Kalp krizi keçirtməmə ramak qaldı. Abi bu oyunda jumpscare'ler var ya. <laughs> Bilmirdim bunu. Bilmiyorum, sen tahmin et. Eyvah şişe. Babam beni mahvedecek. Umarım hala uyuyordur. Babam mı? Onun hakkında endişelenme. Ustam babanı uzak bir yere götürdü. Hara götürdü ha? Ha ha. Hara götürdü kardeşim? Biz hara gitməliyik. Abi o jumpscare <laughs> ölmüştüm az kalsın. Papa, ay papa. Haradasan papa? Sen buraya necə gəldin la? Babam nerede? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Hara apardı la? Neden? Çünkü baban kötü biri.
Sana ustam bunu hardan bilir? Yani böyle sana sürekli vuruyor ve bağırıyor. Böyle ebeveynler senin gibi çocuklar korumak için ustam tarafından uzağa götürüldüler. Yani mantıklı bir hareket ama bu kadar çok fazla. Babam bunu hak etmiyor. Bence hak eder. Dibine kadar bu arada. O kötü biri. Hayır değil. Hayır dirəşmədən kötü birisi deməli kötü biri. Lütfen babamın gitmesine izin verin, yalvarıyorum. Pekala pekala ama bu ustamın hiç hoşuna gitmeyecek. Ayda ustam gəlib mən buna görə gəlib jumpscare atması xahiş edirəm. Babanın tutulduğu yer buradan çok uzakta. Geç olmadan onu kurtarmak için kısa yolu kullanman gerekecek. Bana yolu göster. Kısa yol senin gardırobunun içinde. Açılmayan gardıropdan gedir söhbət. Bu buradaymış. Deməli düz gələm. Aa, bu boynu burulu be bildiğin. Hala açamıyor musun? Tam bir hayal kırıklığı. Sanırım ebeveynlerini gardırobunu kullanmamız gerekecek. Buradasan. Ha burada. Oh, korktum Allah. Bilmelisin ki bu gardıroplar portal işlevi görebiliyor. What the f... Senin istediğin yere götürebilir. Babanın tutulduğu yer de dahil. Bir dene bakalım. Okey. Hiçbir şey yok burada. Aa doğru, unutmuşum. Bu kısa yolu aktifleştirmek için birkaç şey yapman lazım. Babanın radyosunu getir ve gardırobun önüne yerleştir. Ne alakada ne? Abi daha. Ver. Reyna otaqdaymış. Ben getdim o birisi otağa. Koyduk bura. Bu radyo asansör düğmesi gibi çalışacak. İlk önce bir frekans seçmen gerekiyor. Eğer doğru frekans seçersen kapı gitmen gereken yere açılacak. Fantaziya var bir tane. Harda da o? Ha, gel. Bu yaxşı bir səsə oxşayır. Hərəkət eləmirəm axı. Bu nədir la? Görünüşə görə bu değilmiş. Hadi bir daha deneyelim. Aa, o neydi la? O, nə gördüm ben orada az önce? Su səsi gəlir. Bu neydi? Şu an arxamda biri gəlsə dəli olaram Allah. Ha? O, buradır. Sanırım bu doğru kapı. Buyur içeri adım at. Ben de burada kalıp eve göz kulak olacağım. Əminəm olarsan. Ayda gözlə bizlə göz izləyir orada. Bu nədir la? Alovdur. Alovun üstünə keçirəm heç nə olmur. Maşın. Hara getməliyəm? Bu nədir? Qəbrə oxşuyur. Burada bir dənə qapı var deyəsən. Shiftlə qaça biliriz. Bu ne? Bu nədir la? What the fuck? Gör nə deyir? Merhabalar. Babamı arıyorum. Babanı tanımla. Babamın adı Bruce. Biraz bekleyin. Şöyle de baxır bax, heç yoxlamır. Bu arada bir sürü Bruce var. Başka bir detay var mı? Bahsettiği Bruce iyi bir Bruce mu yoksa kötü bir Bruce mu? Haydi altın koyuruq. Şey, babam çabuk sinirlenen biri. Bak direkt diyebilirim ha, kötü bir Bruce'tu. O kötü bir Bruce yani. Hmm, bir bakalım. Bu arada hala bir sürü kötü Bruce var. Daha spesifik bir detay ver lütfen. Başka neler yapardı? Genellikle bağırır. Bilgi hala yeterli değil. Bazen bana vurur ve tokat da atar. Ve hepsi bu kadar. Kapı arkanda. Uuu. Bu kadar asat mıydı? Tamam. Kapı.
Bı, bı, ha ödüm koptu. Ben de koptu. Siz de kimsiniz? Aynı senin gibi ailesini bulmaya çalışan çocuklarız. Biz e, bir süre burada takılacağız. Katılmak ister misin? Üzgünüm, acelem var da. Tamam o zaman sonra görüşürüz. Bunlar ümumiyyətlə neynirlər burada? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir zibil başa düşmədim. Dede, dede ne oldu sana? Ne var bu? Baba, lütfen beni cezalandırmayı bırak. Benim baba, lütfen beni cezalandırmayı bırak. O sana ne yaptı? Hadi eve dönelim. Yoksa Bay Kızılsurat ikimizi de götürecek. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Belə pis sıxmasını Allah vurmuş kimi görünür adamı. Bu nədir? Bu ne lan? Büyü. Biz iş yəqin bu, biz işə. Anam, anam gəldi. Ana! Ana, başın çox fırlanır. Ay. Jumpscare gələcək. yüz faiz jumpscare gələcək. Hey, ne oldu sana? Jumpscare atmadın necə? Neden gardıropta saklanıyorsun? Bay Kızıl Surat babamı götürdü. O. Yani iyi olmuş o zaman. Bence de iyi olmuş. Uzun hikaye anlatmama izin ver. Oyuncak bebeğin Ron nasıl? Oyuncak bebek mi? Anne sen nereden biliyorsun onu? Gözle bir dakika. Kompüterimiz herkes koyar. Elbette biliyorum. Bugün ilaçlarını almadığın için. Mən xəyal görürdüm indi. Bu tür halüsinasyonları ilk görüşün değil. Aa, əvvəllər də görmüş. Her seferinde farklı bir hikaye anlatıyorsun ama her hikayenin ortak bir noktası o aptal oyuncak bebek. Önceki seferleri hatırlamıyor musun? Of, senin sorunun ne anlamıyorum dostum. Lanet olsun adam. Her neyse yatağına dön. Çoktan gece yarısı oldu zaten. Ay mama ay mama. Çıxın buradan. Yatağım hardadır mənim? Bura mənim yatağım bir. Mamiyə bax elə. Dişilib qalıb orada. Neyse never mind bro. Otağımız, evimiz çox qaranlıqdır mama. Niyə belədir? Yatağıma gedirəm. Ha? Bu niyə çox... Mən olsam mən də bayılardım. Abi ödüm koptu ya. Ne oldu öyle oğlum? İyi misin? Şimdi daha iyi hissediyor musun? Evet anne. O Bay Kızıl su sorun yok. Yarın evde kalıp seninle ilgilenmek için işimden izin alacağım. Ne acaba? Analık duygusu. Şimdi uykuna geri dön. Peki anne. Evet uykumuza geri dön. Abi bu Bay Kızıl Surat gəlib mənə jumpscare atmasında bezdim ya sen o. Anne. Of yine bana verdiğin sözü tutmadın. Dol hardasan? Ha buradaymış. Ne oldu be?
Dramatik müzik. Ne oldu sana? Ustam beni fena dövdü. Ay sen ustamına bak. Dün olan şeyler hoşuna gitmedi. Özür dilerim, benim hatamdı. Bu arada annemi herhangi bir yerde gördün mü? Ustam onu uzağa götürdü. Bu usta da ne var? İkinci əldə uzağa götürür. Buradan kaçman lazım çünkü ustam yakında seni de götürmek için geri dönecek. Mənim də günahım vardır. Onlar pis insandır. Mənim də günahım. Annemi kurtarmam lazım, babamı da. Nasıl kurtaracaksın? Bana ne yaptığını görmüyor musun? Başa salmaya çalışır da. Bu Ha, oradan tapdığımız şeydi bu. Bunu babamın hapishanesinde buldum. Onun yenmemize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Dese səhv oldu. <laughs> Bu Bay Kızıl Surat'ı yenmek için gereken büyü. Oyda en lazım olan büyünü tapmışam ha. Təsadüfdən. Hadi acele et de gardıroba girip annenin nerede tutulduğunu bul. Bunlar ne var burada? Danışa bilən bunlarla? Yok. Büyüyü hızlıca buraya fırlat ve saklan. Mamadır o. Ay mama. Yaxşı tulladım. Kaç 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 kaç. Evet, görək nə olacaq. Partlayacaq mı o, nə olacaq? Bu nədir la? Bay Kızıl Suratdır bu. Girdi içəri, qapını ört. Mama bana qarasın orada. Həm anam da ondan bir yerdən mi getdi? Dol. Ay dol. Dol burada. Dol buradadır. Sən girə bilirəm? Yox. Ha, aa, dola mı qayıdacağam? Dol hardadır? Ay dol. Ay, sana ne oluyor? Ustam yenildi. Bu yüzden bana yaptığı büyü de yok oluyor. Sen yok mu oluyorsun? Endişelenme. İstediğim şey buydu. Dışarı çıkıp ebeveynlerini görmelisin. Söylerler. Yəni davaliki qırırlar birbirine. Hardadılar? Bir anda spawn oldular bura. Nə varsınız mama? Evet, qırın birbirinizi, mən də baxıram. Baba, anne, artık özgürsünüz. Olmasaydı daha yaxşıydı. Başka biriyle ilişki yaşıyorsun değil mi? Ay dur. Böyle atan sirri sifətinə bax bilən. Bay Kızıl Surat gəlib bunu aparsaydı bundan daha yaxşıydı. Yalancı. Bu yuvayı başka bir adam için ihmal ettin. Oğluna yalan söylemekten utanmıyor musun? Gözleri pörtlədi mamamızın. Peki sen benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun? Oyda kızışma. Tüm gün evde yatıp beni sömürüyorsun. Nasıl babasın sen? Haklıdır. Hardan baxsan haklı. Ben her türlü çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum. Aa, vurup durma da indi bir dənə qoyacağım kəlləbə. İyi. Sen ve ben boşanıyoruz. Ay soxdan, çoxdan da elə, çoxdan da eləməli olduğum bir qərar idi. Birimizin bu evden taşınması gerekecek. Yarın hala burada olursan oğlumu da alıp evi terk edeceğim. Sen orada dur. Karşıda Enes. Kapı bağlandı ve biz burada kaldık. Ee? Ne var sende de? Bu kırılan şey değil. Ama bu oyunun başındaki şey değil bu. Oyunun başında Dol bize... Yoksa Bay Kızıl Surat benim atam mıyım? Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Aha.
Atam mənəm o. Atam mənə qarır. Atamız bizi boynumuzu kırdı. Ne? Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek olamaz. Çok üzgünüm Ron. Gardırobun sanırım artık açabilirsin. Ne çıxacaq oradan? O mən boynumu qırıb o tarafa doğru getdi. Mən mi çıxacam oradan? Bu, bu, ben miyim? Neden hiçbir şeyden haberim yoktu? Hep biliyordun aslında. Çünkü ben senin bilen tarafınım. Olanları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştın. Sonrasında da babam ve kendin hakkında daha iyi hissedebilmek için hikayeler uydurdun. Ve benim seni gerçekliğe yönlendirebilmek için bir yol bulmam lazımdı. Çok denedim bu gerçeği olabildiğince kolay bir şekilde kabullenmen için. Birçok farklı yol denedim. Her seferinde başarısız oldum. Tahmin et ne oluyor? Tik tak bam. Tüm anılar yok oluyor. Yine başlangıç noktasında uyanıyorsun. O da babanın seni öldürdüğü gece oluyor. Ne zamandır ölüyüm ben? on dört gün. iki hafta oldu bu. O kadar olmuş olamaz. Peki ebeveynlerime ne oldu? Babandan bahsedecek olursak ucuz bir motel odasında saklanıyor. Baba benimle eve dön. Peki ya annem? O beni hala görüyor değil mi? Aynen öyle. Çünkü annen eve geç saatlerde dönüyor. Ama eğer gündüzse... Oğlum? Anasının gözünle mi gördük? Bizi ölü şəkildə mi gördü? Abi be. Kop. Kop polis. Kocanızın nerede saklandığına dair bir fikriniz var mı? Az önce bir şey düşündünüz, düşürdünüz hanımefendi. Bu nedir? Bizim attığımız büyü değil bu. Bu nedir? Asan xidmətinin logosuna oxşayır. <laughs> Bu motel için bir iş kartı. Ama bu benim benim mi emin değilim.
Musiki girməyə başladı. Aa, düşərim biz biz oldu. Killer further arrested. Ee, katil ata yakalandı, tutuldu. Biz hiç bu, bizim cesedimizdi. Aa, o biri uşaqlara, o gördüyümüz uşaqlar. Bunlar niyə biri alovun içindədir, birinin yarısı yoxdur, biri kutunun içindədir. Hamısının necə öldüyünü göstərir. Bax, o da qardıropla bir yerdə gəlib ora. Bitdi mi? Son. Abi. Çox dramatik bir oyun idi cidden. Mən indiyə qədər belə bir oyun oynamamışdım. Doki Doki'dən sonra ilk dəfədir bu qədər bir dramatik bir oyun oynadım. Yəni bu oyunun niyə bu qədər abartıldığı həqiqətən indi bilinir. Deyəcək başqa söz yoxdur hər halda. Gələcək videoda görüşmək üzrə. Sağ olun.